Her yerde vardı. Ben size dün anlattım. Ne diyor Amerika'nın saygın ekonomi gazetesi? Ruslar oluk oluk paralarıyla birlikte İstanbul'a, İzmir'e, Fethiye'ye, Antalya'ya akıyor. Para geliyor ve konut fiyatları, kiralama, satın alma patlamış durumda. Ruslar için güvenli liman artık Türkiye. Oligarkından Yandex'te bilgisayar uzmanına. O zaman seyircilerim beni uyardılar. En son söyleyeceğim en başta söylemek isterim. Ya önce Araplar geldi, sonra Ruslar geldi. Tamam. Getirdiler paralarını, konutları patlattılar. Her yerden güzel evleri, güzel manzaraları kaptılar. Ben bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak İstanbul'un Ataköy'ünde, Bakırköy'ünde, İzmir'in Konağı'nda, Fethiye'de sahilde, Antalya'da Muratpaşa'da, Falezler'de kendi vatanımda ev alıp oturamayacak mıyım? Ben çıkayım dışarıya, dağlara taşlara gideyim, yabancı gelsin otursun. Kanada'da da işler böyle olmuş. Bakın Trudeau ne yapmış? Önce bir süreci anlatayım. Bizi kim düşünecek? Wall Street Journal'ın ilave paragrafları. Ruslar Türkiye'ye para yağdırıyor diyor. Sıkı uygulamalar Türkiye tarafında da o ekonomik izolasyonda bir parça gevşetilmiş. İstanbul'da bir kamu bankasının şubesine diyor Amerikalı gazete. Bir günde neredeyse evet 600'ün üzerinde Rus hesap açtırmış. 600 hesap. MIR sistemi, SWIFT sistemine alternatif Rusların bulduğu sistemdi biliyorsunuz. O da çalışıyor. Laleli Beyazıt hattında bavullarda bavul bavul dolar, ruble geldiği söyleniyor. Amerikalılar yazmış. Bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu bilmiyordum, yeni öğrendim. Arama motoru Rusların Google'a rakibi Yandex. Navigasyonda da çoğumuz Yandex'i kullanıyoruz değil mi? Yandex'ten ayrılıp ya da ben Türkiye'ye gidiyorum oradan çalışacağım. 900 bilgisayar uzmanı Türkiye'ye gelmiş. Yandex'teki Rus bilgisayar uzmanları. Dertleri ne? Niye geliyorlar? İşte şu cümle. 1. Savaş karşıtları. Ukrayna'ya benim paramla, vergimle bomba atamazsın Putin diyorlar ve askere gitmek istemiyorlar. Koşuyorlar, Türkiye'ye geliyorlar. Açıklaması bu. Genel fotoğrafı çektik. Geliniz bir de bizim açımızdan, emlak sektörü açısından okuyalım. 3-5 evi olanlar benim evim değerlendi diye seviniyorsunuz ama dönecek dolaşacak bu. Kanada'da olmuş bakın. Bizi de, senin çocuğunu da, senin gelinini de, senin torununu da etkileyecek. Tek seferde 250 bin dolar karşılığı Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı pasaport almak isteyen Ruslar varmış. 1 milyon doları basıp tek seferde 4 daire alan var.
Dubleksler. İstanbul üzerinden okudum. Çatı katı dubleksler 3 milyon liralardaymış. Yaklaşık 2 ay önce son 60-70 günde 5 milyon liraya çıktı İstanbul'un merkez semtlerindeki çatı katı dubleksler. 2+1'lerin kiraları çok dramatik. Yani nasıl dayanacak bu ülke insanı bilmiyorum. Sıkı durun. Beşiktaş'ından Kadıköy'üne, Şişli'sinden işte Beyoğlu'suna. Söyleyeyim mi? 2+1'ler 11 bin liradan başlıyor. Kirası kirası aylık. Patlamış durumda Rus etkisiyle. İzmir, Bodrum, Fethiye ve Antalya'da 1+1'ler, stüdyo daireler ya da ne kadar biliyor musunuz? Taban fiyat, aylık kira 1000 dolar. Evet, Bodrum'da aylık siz 12-13 bin liradan ucuza 1+1 bulun. Ekrem Bey bulduk diyeyim, ben özür dileyeceğim. Yok. Peki o zaman o soruyu sorup bitirelim. Yordum sizi. Ben de bir nefesleneyim. Bize biçilen görev ne? Bir izleyicim atmış. Ondan ilhamlandım. Ekrem Bey, bize biçilen görev ne? Kendi vatanımda, toprağımda şöyle denizi gören, şöyle güzel bir ev alamayacaksam ben, onları alacak yabancılara hizmetle mi mükellefim? Onlara ben hizmetçilik mi yapacağım? Bana biçilen rol bu mu? Bunu söylüyor. İnsanlardaki duygu iklimi bu. Ve Kanada'nın müdahalesi. Ne yapmış biliyor musunuz Trudeau hükümeti? Yabancılar çok geldi Kanada'ya. Para sahipleri de çok geldi. Evet, ne yapacağız? Ev fiyatları arttı. Hem kiralık, kendi vatandaşımı korumalıyım. 2 yıl boyunca kısıtlama geliyor. Yabancılara mülk satışı Kanada'da durduruluyor. Bakın, elin adamı bir çözüm. Vatandaşını kurtarmış. Sen git banliyöda, kırsalda nerede yaşıyorsan yaşa, paralı zengin geliyor dememiş. Bu sürdürülebilir bir şey değil. 2 yıl yabancılara konut satışı Kanada'da durdurulmak üzere meclise gelecek yasa. Çok konuştum ama bunları da anlatmak gerekiyor.